Sonsuz bir gelecekten söz ediyoruz. Şimdi bu sürecin daha başında adam ölmek üzere, melekler geliyorlar, sakin ol, korkma, korkacak bir şey yok, korkacak bir şey yok. Tabii onların sakinleştirmesiyle, öteden meleklerin sakinleştirmesiyle birazdan ruhuyla bedenden ayrılacak olan bu kişi bu kez üzüntüye girer. Çünkü etrafta onu uğurlamak üzere gözyaşı döken, ağlayan çocukları, evlatları, eşi, sevdikleri vardır. Cenab-ı Hak bu sahneyi anlatırken diyor ki وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ. Kişi anlar ki artık gidiyorum. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Ayak ayağa dolaşır. İlâ rabbike yevme izinil mesâk. Artık dönüş Cenab-ı Hakk'a. Çağırırlar, hel min rak. Var mı tedavi edecek bir kimse? Adam ölüyor. Cenab-ı Hak dedi ki وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ. Biz ona sizden daha yakınız. Yani önünüzde, dibinizde elini tutmuşsunuz. Belki yakınında herkes gözyaşı içerisinde. Geri döndürsenize. Geri döndürsenize. Eğer doğru sözlü olsaydınız teruddunahu in kuntum sadikin. Onu geri döndürürdünüz. Hüküm işliyor, geri döndüremiyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz ki bu hüküm hep işledi ve şu an babanız için de işleyecek veya ananız için de işleyecek. Gidecek, gidiyor ve bütün ağırlığıyla sen de geleceksin diyor. Sürecin, yani işte bugün muhabbet cennet konusu, gayri ciddi bir şey konuşacaklar gibi bir şey değil, hayatın kendisini konuşuyoruz. Hayatın uç verdiği ölümü konuşuyoruz. Girişten bir kapsül içerisinde yaratıldığımız ve hayata düştüğümüz yanımızla gün be gün yaşlanıp ölüme doğru ilerlediğimiz gerçeğimizi konuşuyoruz. Nereye gitmek istediğimizi konuşuyoruz. Ucu ölümle kapalı olmayan sizin hayatlarınız varsa gülebilirsiniz. İsterseniz basite alabilirsiniz. Ama gördüğümüz o ki sizin de yolunuz aynı yere çıkıyor. O zaman bunu konuşmayarak asıl siz kendi gerçeğinizi bir şok dalgası halinde bilmediğiniz, ansızın gelecek bir sona gebe kılıyorsunuz. Biz bunu açmayı, bu konuyu konuşmayı, ölürken de bu anı o kadar hayatta konuştum, düşündüm, ele aldım, değerlendirdim ki demeyi istiyoruz. Varsa bir yolu, O yolu izlemek istiyoruz. Varsa bir hazırlığı onu gerçekleştirmek istiyoruz. Bilmek ve farkında olmak istiyoruz. İlk insandan bugüne kadar gelen muştuyu ele almak istiyoruz. Hafife almak değil. Bize ilk yaratılışımızı kazandırmış olanın o çürümüş kemiklere yeniden yaratılış kazandıracağı iddiasını makul buluyoruz.